İstanbul'da denizin kenarı, siz en riskli olan bölgeler denizin kenarları dediniz ya.
Doğal olarak tabii daha fazla etkilenecektir.
İstanbul Boğazı'nın çevresi için de öyleyse Anadolu yakasında mesela o hat için, yani Boğaz'ın olduğu çevre için çok riskli bölgeler arasında saymıyorlar oraları. Neden?
Yok, oralarda riskli ama yani diyelim ki Boğaz'ın içindesin. Bu ta Sarıyer öbür taraflara gidersen deprem hattından orada yaklaşık 40-50 kilometre uzaklaşırsın. Ve bir de orada sağlam kayalıklar, orada zemin de iyidir yani sahilde.
Sarıyer mi?
O içe doğru gidersen biraz şeye Zekeriya köy falan vesaire oralarda, Uskumru köy bilmem orada biraz zemin daha genç, yani sağlam olmayabilir ama mesela Sarıyer'de, Sarıyer'e kadar İstinye'den hatta Haliç'ten çok sağlam bir zemindir.
Siz Zekeriyaköy'de oturuyorsunuz değil mi?
Evet. Şimdi dolayısıyla yani oralarda görece olarak bak biz bunu yani Celal'le şöyle bir öngörü vardı. İkinci Boğaz Köprüsü var ya, ikinci Boğaz Köprüsü. O köprüden doğu batı yönünde bir hat çiz. O hattın kuzeyinde kalan alanlar Karadeniz'e doğru göreceli olarak bu beklediğimiz İstanbul depreminden daha az etkilenirler.
Kilyos çok riskli diyorlar ama. Kilyos bu tarafa doğru Karadeniz.
Ya ama işte bak bu şimdi öyle hemen şey yapma. Bu dediğimi dinle bak. Bu hattın kuzeyi göreceli olarak daha az etkilenir. Bu hattın güneyi göreceli daha fazla etkilenir. Fakat bu homojen değildir. Bizim daha az etkilendiği denir dediğimiz yerde de heterojen bir şeyler var. Eğer orada dandik bir bina, kötü bir zeminse orada yıkılır. Bizim tehlikeli, göreceli daha fazla etkilenir dediğimiz yerde sağlam kaya, sağlam zemin, iyi mühendislik hizmeti almış bir şey varsa orada bir şey olmaz. Bir de bu yıkılma işini bak şöyle söyleyelim, belki bu yani bizi dinleyenleri belli ölçüde rahatlatır. 99 depremleri olduğu zaman ben o zaman dekandım. Biz gittik araştırmaya, yani bu deprem bölgesini gezmeye, bazı gözlemler yapmaya. Depremin en yani zorlu yerinde, yani tabiri caizse tam cehennemin dibinde, en fazla yıkımın şeyin olduğu yerde ayakta kalan binaların sayısı yıkılan binalardan çok daha fazlaydı. Bak üstelik de zeminde iyi yerde değil yani. Zemin de çok iyi değildi ama ayakta kalan binalar yıkılanlardan çok daha fazlaydı. Çok daha fazla. Şimdi öyle olunca yani bu şöyle bir algı doğru değil. Yani deprem olur her şey yıkılır değil. Yani eğer sizin binanız İyi mühendislik hizmeti almış zeminine veya işte temeline, kullanılan malzemeye, betonun kalitesine, iyi işçiliğe, kaçak göçek yapılmamış, proje aleyhine, proje dışı bir eklenti çıkartı olmamış, kolon kesilmemiş, şu bu olmamışsa yani öyle binalar da öyle hep birlikte yani çökmüyor yani onu da abartmamak lazım. Bu binaların tamamen çökmesi gerçekten hem inşaat kalitesinin hem zemin kalitesinin en kötüsünün üst üste bir de yapı hatalarının, mühendislik hatalarının, proje dışı şeylerin çakıştığı yerlerde çoğu kez oluyor.
Zemin ama kötü olsa bile iyi bir mühendislik eseri, kaliteli, çalınmamış malzemeden yapılmış bir bina öldürmüyor değil mi hocam?
Ben endişe etmem oradan.
Yani esas iş binada bitiyor.
Çünkü yani inşaat mühendisleri de söyler. Ben hani bilmiyorum ama duyduklarımdan. Bugünkü inşaat teknolojisi istediğin her zeminde deprem dirençli bina yapmaya muktedir.
Celal Şengör fay hattının üstüne bile bina yapılabilir diyor.
Evet, yani onun için bak bizim halkımızın ben bir gün bir belediye başkanına, bunu burada anlatmam doğru mu bilmiyorum ama yani halkımızla dertleşiyoruz. Direkt doğru konuşmamız lazım. Hepsini seviyorum herkesi ama bir alet-i ruhiyeyi söylemek bakımından bir belediye başkanına ya biraz bu işleri kontrol etmek lazım, yani sıkı denetleme etmek lazım dediğim zaman yani o da samimi olarak böyle samimi bir arkadaşımız bana dedi ki ya hocam ne diyorsun dedi ya. Ben burada yönetmeliklere sıkı sıkı kanunun bilmem neyini uygularsam halk bir daha beni ne seçer ne de bugün bile bana selam verir ya. Her gelen canım ciğerim çok seviyorum ama hep yönetmelik dışı bir şey yapmak üzere ya bana geliyor ya bir arkadaşım bir tanıdık bulup adam gönderiyor dedi. Yani bizim halkımızın da bilinçlenmesi, bilgilendirilmesi lazım. Yani bu deprem konusunda, insanların can güvenliği konusunda idareleri zorlamamak lazım. Bakın geçen gün Cumhurbaşkanımız ne dedi? Biz dedi şey yaparak, nedir onun adı? İmar affı yaparak Maraş'ta şu kadar 100 bin binanın, orada şu kadar 100 binanın sorununu çözdük dedi. Aslında bu sorun çözmek değil ki. Yani insanlar daha tehlikeli bir durumu kabullendirmek, yasalaştırmak oluyor bir anlamda. Ama yani hükümetin de ne ölçüde bunda diyelim ki bu iş yanlış diyeceğiz. Halkımızın da, hükümetimizin de, bizim de hep beraber doğruyu yapmamız artık yani bilgi toplumuna yakışır tavır ve davranışların içerisinde olmamız gerekiyor yani.
Artık.
Evet.
Yani bu, bak bu iyi ki artık dedin. Ya Allah aşkına ben yanlış mı hatırlıyorum? Senin de yaşın müsait. 99 senesinde bütün medya, bütün kuruluşlar 17 Ağustos bir milattır demedi mi? Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demedi mi? Peki bu nasıl milat ki 6 Şubat 2023 aynı olay tekrarlanıyor? Yani bugün televizyonlarında gösterilen sahnelerle 99 sahnesini yan yana koy, tarih yazma, hangisi 99 hangisi şimdi bilmezsin ya. Ya tarih tekerrür etti, milat milat yok. Yani artık bu milat demek zamanı değil mi? Bak şu anda 40 binlere yakın insanımızı, canımızı kaybettik.
Sizce 2023'teki Maraş depremi bir milat olacak mı?
Yani olmak zorunda. Bak ben onu diyorum.
Yok, ben sizin bir bilim insanı ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yorumunuzu soruyorum.
Ben umut kaybetmeyen insan, yani milletime, devletime güvenen bir insanım. Bunu başarmalıyız. Yani eğer biz ileriki asırlara Türkler olarak, bağımsız olarak gideceksek, yani çürüyüp tarihin çöplüğüne atılmayacaksak, milat da olmalı, devlet, millet birleşmeli. Bu sorunlardan kurtulmalıyız. Bilim toplumuna dönüşmeliyiz. Bilimin ışığı altında yaşamımıza devam etmeliyiz. Başka yolu da yok yani bunun.
99 depreminden sonra bu bize milat olacak diye de umutlanmış mıydınız hocam?
Hem <laughs> saf diyeceksin ama evet, yani gerçekten umutlanmıştık. Çok iyi başladık. Yani o zaman bütün belediyeler, bütün belediyeler acil afet durum merkezleri kurdu.
Şimdi de
Kurdu. Bütün belediyeler böyle park yerlerini acil yollara çevirdi. Levhalar astı. Yani bir böyle güçlendirme, yeniden yapma bir takım şeyler yapıldı. Konteynerler kuruldu, konuldu. İşte bilim insanları davet edildi. Onlardan projeler yapıldı. Yani ne bileyim ben, daha çok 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 şeyler yapıldı. Öyle bir heyecanla başladık ki biz o heyecanla gitseydik biz bugün bitirmiştik bu işleri ya. Ya Japonya Kobe'de bir deprem oluyor. Kobe yerle bir. Japonlar bir işin içine giriyorlar. 10 sene sonra benzer boyutta bir deprem oluyor. Hiçbir hasar yok. Yani biz de yani bir şeyler yapalım.
Japonlar ama işte hocam.
Evet.
Japonlar.
Evet.